Eskisi gibi olmak istiyor sizinle. Çünkü sizden sonra bekledikleri olmamış, çok hayal kırıklıklarına uğramış, üzülmüş ve içine kapanmış. Yani herhalde sizden sonra çok umutluymuş. Şans böyle nasıl sanki ellerini açmış, Allah Allah'ım bir şans, şans bir şey olmalı, bir şans olsun, hani bir şeylerin şansın dönmesini istiyor. Tekrar sizinle herkesten uzak. Hani bir önceki kartta, bir öncekilerde söylemiştim ya, tekrar umudu var sizinle eski düzeni, hani kupa onlusunda söylemiştim, hatırlıyorsunuz. İşte tekrar o evini kurmak istiyor. Sizinle huzur, refah, uyum sizmişsiniz. Yine sizle eski düzeni kurmak istiyor. Çünkü aklı başına gelmiş. Sizden sonra asla ve asla mutlu olamamış. Çok yoklukta kalmış, fazla kibirlenmiş. Bu arada siz onu çok fazla havaya sokmuşsunuz. Sizle birlikteyken gerçekten ciddi havalanmış.